Da bir cami olacak. Var mı?
Aynen caminin önündeyiz.
Tamam, yanlış gelmişsin o zaman çünkü orada cami yok bile.
Ulan senin vereceğin tarife ben. Kapat.
Kardeşlerim de Leyla bir müddet yoğun bakımda kalmış, daha sonra beyin ölümü gerçekleşmişti. Tolga ve Leyla'nın komşuları organ nakli beklerken Tolga'nın onaylamasıyla hem cana can gelecek hem de Tolga bir aşka yelken açacaktı. Leyla'nın ölümüyle birlikte Süsen vicdan azabı çekecek ve psikolojik olarak çökecek ve bu buhranda dayanamayıp her şeyi Ömer'e ve Tolga'ya anlatacak. Ömer ile Süsen ilişkisi sona erecek. Tolga'nın Süsen'e bir kötülük yapması ise an meselesi olacak. Gönül yapay hamile karnı eline almadan Orhan'a yakalanmış, bütün foyası ortaya çıkmıştı. Orhan Gönül'den boşanacak ve Şengül ile tekrar birleşecek. Analizimiz bu kadar. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.